Uzaklardan sesleniyorum canım annem sana. Mesafeler ne kadar uzak olursa olsun, yüreğim senin yanında. Varlığını bilmek bile hasretimi dindirmeye yetiyor aslında. Zaman zaman seni daha birçok özlüyorum anne. Sıkıntılı olduğumda, hastalandığımda seni daha birçok özlüyorum. Şimdi diyorum yanımda olsa keşke annem. Canım kızım, üzülme sen, her şey yoluna girer deyip saçımı okşamalarını özlüyorum anne. Sıcacık göğsüne başımı yaslayıp hala küçücük bir kız çocuğu gibi öylece kalmak istiyorum. Seni çok özlüyorum anne. Çocukluğumu özlüyorum. Zaman geçmesin, sen hiç yaşlanma istiyorum. Canım annem benim, haklıymışsın. Galiba insan anne olunca, insan anne olunca anlıyor her şeyi. Kendinden daha çok düşünüyor evladını. Evladı her şeyi oluyor birden. Beni sabırla, sevgiyle büyüttün. Bu yaşlara getirdin. İnşallah ayrısı haklı ben de gösterebilirim. Meğer insanın yüreğindeki, dilindeki en güzel kelime anneymiş. Her anne dediğimde ya içim sızlıyor, ya içim sızlıyor, ya da sevgim daha bir coşuyor anne. Seni çok seviyorum anne. İçim coşuyor, içim coşuyor. Seni özlüyorum anne. Şu dünyada en güvenli sığınağım senin şefkat dolu kucağınmış meğer. Anne, sana bir şey söyleyeceğim. Biliyor musun? Ben bu aralar her şeye ağlıyorum. Göz pınarlarım hemen yaşlarla dolu veriyor. İçinde anne kelimesi geçen bir türkü, bir film, hatta anneli reklamlarda bile gözyaşlarım akıveriyor hemen. Seni çok özledim anne. Hani alt katta bir Saadet teyze vardı ya, oğlu onu çok üzüyor. Gelini istemediği için oğlunu da göremiyor, torununu da. Her gün ağlıyor. Onu çok üzülüyor. Her bayram, her anneler gününde o kadın ağlar. Ona anneler günü hediyesi bir eşarp aldım. Mutlu olsun diye, ağlamasın diye, anneler ağlamasın, anneler üzülmesin diye. Canım annem, keşke yanındayken kıymetini anlayabilseydim. Seni hiç üzmeseydim. Benim için her gün anneler günü güzel annem. Ama yanında olup o pamuk ellerinden öpmek isterdim. Yanımda olup benim sımsıkı sarmanı, canım yavrum, iyi ki varsın demeni isterdim.
Yalnızlık zor anne. İyi ki hayattasın. İyi ki varsın. Bizi ayıran yollar elbet bir gün kavuşturur. Seni çok ama çok seviyorum. Hakkını helal et annem. Kusurlarımı bağışla. Bir gün değil, her gün anneler günü. Anneler günün kutlu olsun. Benim canım annem. Ellerinden öpüyorum. Anneler günün kutlu olsun. Benim güzel annem, canım annem. Ellerinden öpüyorum. Ellerinden öpüyorum. Bütün annelerimize armağan ettik mi? Galiba evet. Duyguseli bir hayli fazla. Gurbettekilere de özellikle armağan ettik. Mapushanedekilerin de gönlünü aldık. Askerlerimizin de gönlünü aldık, değil mi? Ve sizlerin annelerinin. Öyle bir alkış gönderin ki anneleriniz duysun. Bence hayatta olmayanlar bile bu alkışı duydular. Anneler her şeyi hak ediyor. Alkışların en büyüğü annelere, en büyüğü annelere.